En sevdiğim isimlerden Kürşad ismini incelemek istiyorum bugün. Kef, Vav, Ra, Şın, Elif ve Dal harflerinden oluşur. İsmin ebced değeri 531, numerolojik değeri ise 90'dır. Erkek ismi olarak kullanılmaktadır. Arapça ve Farsça kökenli de bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Türkiye'de 3124 kişinin ismidir. Renkleri uğurlu olarak siyah, uğurlu sayıları ise 1'dir. Anlamlarına bakacak olursak eski Türklerde yiğit, alp kişi, asil, mükemmel kişi, aynı zamanda Göktürk tiginlerinden veya tegin olarak da kullanılıyor. Prens, yani bugünkü anlayacağımız anlamda karşılığı Göktürk prenslerinden bir tanesinin adıdır. Canlı, semiz, gürbüz ve çevik kişi anlamlarını verir. Kişilik analizlerine baktığımızda ise çoğu zaman pozitif düşünen, motive eden güçlü bir iradeye sahip kişilerdir. Detayları sevmezler, olgun karakterdedirler. Bir rakamı egoizmi ve zirveyi temsil ettiği için bu insanlardaki inatçı ve bencil yapı bazen onlara zarar verebilmektedir. Bu nedenle sürekli kendi çıkarlarını korur ve gözetirler. Çıkarların başka insanların çıkarlarıyla çatışmadığı sürece bir sorun yaşamazlar. Ama bu tarz durumlarda bu huylarını biraz törpülemeleri gerekmektedir. Yoksa bu durum onların düşman kazanmalarına da neden olabilir. Kendilerini kontrol edebilmeyi öğrenmeleri gerekmektedir. Eğer bunu başarabilirlerse son derece parlak bir gelecek onların olacaktır. Cesaretleri oldukça yüksek, özgüvenleri de oldukça fazladır. Çok para kazanıp kolay harcamayı severler. İlişkilerinde çok sahiplenici, ateşli ve kıskançlı olurlar. Tutkulu, merhametli, sezgisel, romantik ve çekici kişilikleri onlara bu eğilime iter zaten. Genellikle insancıl, genel görüşlü, cömert, insanlığa hizmet edebilecekleri meslekleri tercih ederler. Çok sevecen oldukları için bu konuda biraz dayatabilirler kendilerini. Romantik olurlar ve kolayca aşık olurlar. Ancak kolayca da incinebilir. Hatta bazen de çok çabuk sinirlenebilirler.